Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben iki tane kaç tane lan? <laughs> iki tane short çekmiştim. Bu arada benim takımımı merak ediyorsanız Fenerbahçe. Evet, Fenerbahçe. Bir de bir şey, şimdi şınav veya spor yapacağız. Tamam mı? Annem gelirse kesin videoda. Tamam, ne dıt ne? <laughs> Bu da burada da kedi yatıyor. İlk önce bir o kırk beş kaç koymuştum? kırk dokuz tane şınav çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. O neydi? Diğerine geçiyoruz. Onun başka ne sporu vardı lan? Unuttum. Durun arkadaşlar, ben <laughs> sert bir şey getiriyorum. Mesela arkadaşlar ilk önce şununla bir başlayalım da kafama niye ben kral tacı taktım. İlk önce bunu on beş kere kaldırmayı deneyelim de aşırı ağır bu arada, ağır bayağı bir. Şimdi kedinin üstüne basmayayım, bana yeter. Kaç demiştim? on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı olsun hadi. Şimdi diğerini alalım, let's go. Evet, bu sefer arkadaşlar ne bulacağımı buldum hadi. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, kedi burada. Şimdi şu bir de şu spor var. Dur lan. Allah düşme. Bir de şu spor varmış. Tamam. Başka bir de bir de şunu yapalım biz. Allah, hayır hayır olmaz. Kedi.
Arkadaşlar kardeşim videoyu bozdu. Kardeşimin aşağı doğru. Kardeşim sen burada yat. O neydi lan? Allah belanı. Ah! Allah. Arkolar. Aşkolar. Ne oluyor lan? Kedi. Hadi arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar. Like atıp abone olanları bir kere göremiyordum. Bu sefer abone olanlara sü sü sürprizim var. Belki aboneliklerim zaten az. Aboneliklerimden birine adresini gönderirse yemin ederim ki bunu e, bir şekilde vereceğim size. Tamam mı? Ama böyle çıplak değil tabii ki, kıyafetle. Ben tanırsınız, ben sana size bunu veririm. Bakın şurada da bir tane zümrütü var. Minecraft'ta zümrütle koyulardan bir şey olmuyor. Ben Minecraft videosu da atmamı istiyorsanız like yapıştırın. Hadi bay bay arkadaşlar. Bugün de kas çalıştık. Ne kadar kıyafetmiş adam. Oha bu ne oğlum? Fazla kötü. Dur lan ne kadar vermişiz. Dur. Evet arkadaşlar. Şu an sizce vermiş miyim bir?